Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yiğit ve Miraç ile Doors çekeceğiz. Like istediğimiz like gelmedi ama arkadaşlar olsun, yine de çekeceğiz. Sadece
Arkadaşlar benim kanalıma abone olacaksınız.
<laughs>
Zorunlu.
<laughs> Bak benim Z2Z diye bir kanal varmış. Ona abone olunca ücretsiz 1000 Robux geliyormuş.
Aynen.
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 Aynı şey sempatik Miraç için de geçerli.
295 abone olan kim?
<laughs>
Tamam.
Bruh.
Ölmedim.
Yiğit köpek olmuş.
Olabilir.
<laughs> Ama çok güzel ya köpek. Tatlı.
Videoda böyle şeyler yapmayın.
<laughs> Küfür değil ki. Yani kötü manada değil.
Almayacağım. Soğukkanlıyım bak.
Aldım. Vitamin aldım. Ve Miraç gelmedi, geldi.
Ha? Basılmıyor.
Bas.
Oğlum daha loading diyor bana.
O zaman loading dilemesin.
Ha!
Daha açıl. Açıyor susam açıl.
Açıl.
Ha ha. Açıl.
Oğlum benim oyun kasıyor ya.
Açın kapıyı.
Dur kanka benim oyun kasıyor. Ben sizi bekleyeceğim burada.
Ben açacağım.
Benim sanki hiç kasmıyor da. Ama.
Speedrun deneyelim mi?
Hayır.
Speedrun denesek gideriz zaten.
Oğlum ölürüz ki, rezil oluruz.
Oğlum speedrun denesek 50. de nasıl speedrun yapacağız?
<laughs>
Arkadaşlar eğer
50'cini 50 saat durursun.
videoya 500 like gelirse speedrun yapacağız. Hadi bakalım.
Anca rüyamızda değil mi? Daha video onu çok zor oluyor.
Arkadaşlar bu arada benim bir tane Doors videom var. Herkes izlesin onu, okey mi? İzlemeyenleri banlayacağım. <laughs> Şaka yaptım.
O sırada banlanıyormuş. <laughs>
Bruh.
<laughs>
Aha.
Hadi devam.
Tam onda çıkma ihtimali var canavarın.
Dın dın.
Hani şu rush var ya.
Bu sırada Eymen en arkada kaldığı için ölüyormuştur.
Keşke arkamıza bakma olsaydı. Ay geliyor.
Ananı satayım.
Ben en öndekine giriyorum.
Hayır.
Ben girdim.
Ananı satayım. Oo! Bunu videoda izlersiniz.
Tamam.
Bunu videoda izleyin, çok iyi hareket yaptım.
Arkanızı dönün, arkanızı dönün. Arkanızı dönün.
Ananı satayım. Ben de oradaki morluk ne diyorum?
Çiğ çiğ kolu kolu. Çiğ kulu ananı satayım ya. Burada da aratılmaz ama.
Harbi
Aratıcı mısın
An
ya.
oğlum sen arasın?
Korktum. Hı.
Oğlum bak ben şu an göze bakıyorum ama bir şey olmuyor.
Aa, yaramam çok iyi.
Çok iyi.
Bana versene onu. Onu çıkart bana vereyim ben çabuk.
Ananı satayım. Korktum ya.
Buldum ben de. Anahtar bende.
Come on baby.
Aa!
Hadi be şuradan gidelim.
Yiğit açacağın yeri.
Ya.
Heh, bir tane.
Ya çaldı ya.
Çaldı. Ben hırsız mıyım çalayım oğlum ya? Çocuklara kötü örnek olma.
Flashlight.
Hadi gelin.
Flashlight. Arkadaşlar flashlight'ımı çaldı.
<laughs> Hırsızlık yok.
Bir bulan varsa bana versin.
Hırsız yok, hırsız yok, hırsızlık yok dedikten sonra benim
Abi, ay.
ve ananı satayım. Lan bir konuşsaydım.
Elmini iki küfür etme diyoruz canım.
Tamam canım. Sağımıza arkamıza dönün. Ha bu. Demin şey vardı.
Al ananı satayım.
Bay bay kanka. Ana ölmemişim.
Ben de ölmedim. Aa! Kanka, senin flashlight'ını şey zannettim. Neydi onun ismi? Hani bir tane arkanda siyah canavar vardı ya.
Hırsız canavar.
Size için hiç zahmet edemem.
Ya.
Siftah.
Kanalın sahibi yapsın. Siz ise burada oturun yayın. Yani.
Bekle Miraç. Gelin. Çok mu arkamdasınız?
Dümdüz ilerle, dümdüz, dümdüz ilerle.
Ölümüne yürüyorum.
Tüm kapılar artık arkamı dönerek giriyorum desem. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor.
Ama özür dilerim değil mi?
Çok heyecanlandım galiba.
Ben ölmedim.
Tamam.
Oğlum ben ölmediğini biliyorum artık ya.
Ben sizden önden...
Ters gitmiyoruz değil mi?
Hayır.
Düz düz gelin.
Ters gitsek zaten kapılar açık olmaz.
Geliyor. Dolaplara girin. Geliyor geliyor.
Yo.
Nasıl demin ışık yanıp söndü?
Ya beni boşuna mı?
Yok oğlum, hani gözler geliyor ya. Birazdan şey olacak. Baksana ondan dolayı.
Ha, gözleri ben görmedim o yüzden galiba.
Oğlum bu ne lan?
Oğlum beni niye trollüyorsunuz, en arkada kaldım.
Oğlum bu ne? <laughs> Gözler birbiriyle şey yapmış.
<laughs>
Bu sefer de siz tamamlayın bari.
Hayır ben gideceğim ilk. Aa!
Ha ben gittim.
Ana.
Aha.
Hayır ya. Ayvayı yedik.
Hazır mıyız?
Kanka Yiğit buraya kadar gelebildiyse.
Ben sızlıyorum bu arada. Burada her yerim sızlıyor.
Önden giden kapının nerede olduğunu söylesin. Hayır gidemedim.
Gördün mü?
Sağ, sol, düz, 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 düz. Sağ, sağ, sağ. Sağ bitiyor sonra. Hayır.
Geçtim.
Ben.
Geçtim.
Judith dedi.
Yiğit.
Bekleyin. Benim canlanma şeyim var. Canlanmam var. Gruba katıldım. Bekleyin beni.
<laughs>
Adam beleş gruba katıldı, can aldı ya.
Dur nasıl? Ne? Gelmemiş. Oyundan çıkıp yapmam gerekiyormuş. Neyse devam edin.
Hadi.
Beni tebrik ederim. Kazan.
Neyse siz gelene kadar C oynayacağım.
<laughs> Konuşamadım.
Bekleyin.
Hayır ya, 50 geliyor. Ayva yedik biz. Burada da anahtar istiyorsa çok kötü.
Keşke ayva olsa da yeseydik.
Ananı satayım. Anahtar istiyor. Ayva yedik.
Kanka ben anahtarı buldum ki tek attım.
Ne güzel. Aç. Evet almış lan.
Gel.
Altıma kanka.
Eymen pıs yedi.
Bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Figür olmaz.
Seni tebrik ederim. Kazandın.
Nerede? Ananı avradını.
Ne oldu yine? Ne oldu?
Figür.